Merhaba sevgili dostlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut, umarım iyisinizdir, iyi olmanızı umuyoruz. Bizler şu an İsviçre'nin Brienz Gölü'nün kenarındayız, burada kamp yapıyoruz. Ringgenberg köyünde yedi gün boyunca tatil yaptık. Şimdi buradan sizlerle birlikte İsviçre'nin Vitznau köyüne doğru ilerleyeceğiz. Bu köy Luzern kantonunda bulunuyor. Orada sekiz gün boyunca tatil yapacağız. Gelin hep beraber bu güzel kamp maceramızı birlikte sürdürelim. O halde arkadaşlar, haydi gidiyoruz. Hoşça kal Brienz Gölü. Seni çok sevmiştik ancak bizi keşfedilmeyi bekleyen yeni yerler çağırıyor. Eminim bir gün tekrar buluşup yine o kristal berraklığındaki sularında yüzeceğiz. O zamana kadar kendine iyi bak. Evet sevgili dostlar, İsviçre'nin Brienz Gölü'nün kenarından geçiyoruz gördüğünüz gibi. Tabi bilmiyorum kameradan görüyor musunuz? Vitznau'a ortalama yüz on bir kilometremiz var. Ondan sonra o güzel köye varıp kamp alanında aracımızı kuracağız. Sanırsam iki saat falan sürecek yolculuğumuz. Birazdan görüşürüz.
Evet sevgili dostlar, sizlere Google Earth haritasından tam olarak neredeyiz, nereden geldik, ilk kamp yerimiz neredeydi, ikinci kamp yerimiz nerede onu göstermek istiyorum. Bizler yolculuğumuza tam olarak Hollanda sınırına yakın olan Geilenkirchen'de başladık. Geilenkirchen şehri tam olarak burada. Buradan aracımızla Almanya'nın güneyine doğru indik. Fransa üzerinden İsviçre'ye geldik. İlk kamp yerimiz Bern kantonunda bulunan Ringgenberg köyünde. Avlak adındaki kamp tesisinde sekiz gün boyunca burada kamp yaptık. Daha önceki videolarımızda bu kamp maceramızı yayınladık. Bu çevredeki güzel köyleri de çektik. Sizler için yayınladık. Bunların hepsini daha sonra izleyebilirsiniz. Şimdi ise İsviçre'nin Luzern kantonunda bulunan Vitznau köyüne doğru gideceğiz. Aracımızla buradan ilerledik. Brienz Gölü'nün kenarından geçtik. yüz on bir kilometre yolculuk yaptık. Luzern kantonunda bulunan Vitznau köyüne bu güzergahı izleyerek gittik. Yolculuğumuz ortalama iki saat sürecek. Buralar dağlık bölgeler olduğu için yolumuz normalinden daha fazla sürüyor. Vitznau köyü ise tam olarak burada. Gördüğünüz gibi kamp yerimiz ise bu alanda. Kamp tesisimiz bayağı büyük. Az önce bahsettiğim gibi buraya daha önce de gelmiştik. Rigi Dağları'nın eteklerinde bulunan çok güzel bir kamp tesisi. Karavanımızı ise tam olarak tesisin yanına koyacağız. Burası. Evet dostlar, ortalama bir saat kırk beş dakikada Vitznau köyüne geldik. Şimdi resepsiyona gidip orada bize ayrılan yeri öğreneceğiz. Şimdi ise bize ayrılan yere doğru gidiyoruz. Orada karavanımızı aracımızdan ayırıp karavanımızı yerleştireceğiz.
Evet sevgili dostlar, sonunda kurulduk. sekiz gün boyunca yuvamız burası olacak. Güzelce kurulduk gördüğünüz gibi. İsviçre'nin güzel manzarası eşliğinde güzel bir tatil geçirmeyi umuyoruz. Geldiğimiz Brienz Gölü de çok güzeldi. Burası da çok güzel. Bizimkilerin karnı tabii acıktı. Airfryer'e pizzalarımızı koyduk. Herkes tabii sıra sıra yiyor. Cemal az önce havuzdan geldi. O da pizzasını bekliyor şimdi. Böyle gördüğünüz gibi kurulduk. Sizlere göstereyim. Şöyle airfryer'ımız burada. Ayrıca yeni bir mutfak aldık. İnanılmaz kullanışlı. Keşke daha önce alsaydık dedik. Şöyle rafları mevcut. Böyle değişik baharatlarımızı, meyvemizi, sebzemizi koyuyoruz. Ayrıca böyle kapatabilirsiniz. Burası da bulaşık makinesi dermişi. Buraya ama kirlenmiş bulaşıklarımızı koyuyoruz. Daha sonra bunları alıp kamp tesisinin bizler için sağladığı yıkama yerlerinde bunları yıkıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi çok kullanışlı. Şöyle kapatalım. Tost makinamız, ocağımız, su ısıtıcımız. İçerisi de hazır. Bilenler biliyor diğer videolarımızdan. İçerisi de bu şekilde. Daha önce görmeyenler için tekrar çekeyim. Kiramız da hemen yerini buldu. O da artık kamp köpeği oldu. Alıştı bu tarz kamplara. Şöyle bir de uzaktan göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi tam olarak burada kamp yapıyoruz. Geçen sene buraya gelmiştik. Bununla ilgili tabii videomuz mevcut. Bu da yeni versiyonu olacak. Bu manzara eşliğinde güzel tatil yapmayı planlıyoruz. Sizlerle birlikte güzel bir macera olacak. Karşınızda da dört kanton gölünün güzel manzarasını görüyorsunuz. Önceki kamp yerimizdeki gibi suya yakın olmasak da güzel bir yer. Vitznau köyünün işaretlerinden biri olan karşıda görmüş olduğunuz İsviçre bayrağı dağın tepesine işlemişler. Daha doğrusu o bayrağı dağcılar oraya yerleştirmiş.
Afiyet olsun Jackie.
Sağ ol.
<laughs> Herkesin karnı acıktı. Airfryer'imizin alarmı çaldı. Cemal'in pizzası hazır. Şöyle oh, mis gibi oldu. Salam uçmuş burada. Onu yerleştirelim. Afiyet olsun.
Sağ ol.
<laughs> Çok sıcak. Bekle biraz. Evet arkadaşlar, inanmayacaksınız ama <laughs> az önce çadırı kururken bir bayan gelmişti. Bizi kanalımızdan takip ediyordu. Bizim takipçimiz, değerli takipçimiz diyeyim. Gerçekten çok nazik ve çok kibar insanlar. Az önce lavaboya giderken beni durdurdular eşiyle birlikte. Rotterdam'dan geliyorlar ayrıca. Bizim vesilemizle veya tavsiyemizle geldiler buraya. Gelirken işte az önce bana böyle bir tabak elime tutuşturdular. İnanılmaz bir şey bu. Gerçekten komşuluk kaldı mı? Hele hele kamp yerlerinde böyle bir şey yaşamak inanılmaz bir duygu. Onlara gerçekten çok teşekkür ederiz. Karnımız da açtı. Cemal'in gözleri zaten <laughs> yuvasından fırlayacaktı. Şöyle bir tabak verdiler bize. Çok teşekkür ederiz buradan ayrıca. Çok nazik ve kibar insanlar. Ya Jackie, guten Appetit. <laughs> Jackie de seviniyor. Şöyle, yani böyle ince sarma da uzun süredir görmüyorum. İnanılmaz güzel yapmış hanımefendi. Çok teşekkür ederiz. Günaydın dostlar. Bugün kahvaltıda sucuklu tost var. Vazgeçilmezimiz sucuklu tost. Hem hızlı oluyor hem pratik. Hava bugün kapalı ama açılacak yazıyor. Bakalım bugün bizleri hangi güzellikler bekliyor.
Sizlere dostlar bu köy ve kamp tesisiyle ilgili ufak tefek bilgiler vermek istiyorum. Vitznau köyü İsviçre'nin merkezinde Luzern Gölü kıyısında yer alan şirin bir köydür. Burası gölün berrak sularıyla Rigi Dağı'nın görkemli yamaçları arasında saklanmış cennet gibi bir yer. Küçük ve sakin bir yer olmasına rağmen doğal güzellikleriyle ünlü ve her yıl pek çok turistin ilgisini çekiyor. Bu köyün nüfusu yaklaşık bin beş yüz kişiden oluşuyor. Yani oldukça küçük ve samimi bir topluluğa sahip. Tarihsel olarak Vitznau, Rigi Dağı'na çıkan dünyanın en eski dişli demiryolu olan Rigi Demiryolu'nun başlangıç noktası olarak biliniyor. Bu demiryolu köyün ve dağın tepesindeki manzaraları görmek isteyen turistlerin gözdesi haline getiriyor. Ayrıca Luzern Gölü üzerindeki yer alan konumu sayesinde göl turları için de harika bir başlangıç noktası. Küçük olmasına rağmen Vitznau huzurlu bir tatil arayanlar için mükemmel bir durak diyebilirim. Göl kıyısında yürüyüş yapabilir, doğanın tadını çıkarabilir ya da sadece köyün dingin atmosferinde kaybolabilirsiniz. Dünya ne kadar küçük sözünü burada da yaşıyoruz sevgili dostlar. Önceki kamp yerinde olduğu gibi burada da değerli takipçilerimizle tesadüfen karşılaştık. Serkan Bey ve eşi Kevser Hanım yakışıklı oğulları Sergen ile Hollanda'nın Rotterdam şehrinden buraya karavanlarıyla kamp yapmaya geldiler. Buradan birkaç ülkede daha kamp yapıp oradan karavanla İzmir'e gitmeyi hedefliyorlar. Videonun başındaki sarma ve kekleri bize ikram eden değerli aile de bu. Onlara buradan tekrar sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Evet dostlar, şimdi biraz gezintiye çıkalım. Bu güzel havayı değerlendirelim. Yapacak çok işimiz var, gezimiz var. İş demeyelim de bayağı eğlenceli aktiviteler diyelim. Bugün teleferikle kamp yerinin arka sağ tarafında bulunan Wissifluh adındaki dağa çıkmayı düşünüyoruz. Dağın zirvesi yaklaşık bin metre yükseklikte. Bu dağa çıktığınızda Luzern Gölü'nün ve çevresindeki dağların nefes kesici manzarasını izleyebilirsiniz. Bu nokta özellikle yürüyüşçüler ve doğa severler için popüler bir yer diyebilirim. Burada çok yağmur yağmasından dolayı bazı yollar kapanmış. Sel olmuş galiba burada. O yüzden güvenlik amaçlı birçok yolları kapatmışlar.
Geçen sene yürüyerek çıktığımız dağın teleferiği de kapanmış. Heyelan nedeniyle görüyorsunuz. Biz de buradaki dağa çıkmayı düşünüyoruz. Burası açık, heyelan riski de yok. Geçen sene bu tarafa doğru çıkmıştık. Bugün tabii teleferikle yapacağız bunu. Çünkü Jack ile Kira da bizde. Teleferiğimiz burada. Kendimiz kullanıyoruz. Burada bütün kullanma kılavuzu yazıyor. Ne nasıl çalışıyor. Arıza halinde telefonla ulaşıyorsunuz. Gidiş geliş yetişkinler on beş euro, çocuklar için sekiz euro, köpekler de beş euro alıyorlar. Daha doğrusu frank. Burada euro geçerli değil. Wissifluh Dağı ile ilgili ayrı bir videomuz gelecek sevgili dostlar. Sizlere tadımlık bu dağla ilgili birkaç görüntü aktarmak istiyorum. Çok yakında bu dağın videosunu kanalımızdan izleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, günümüz yorucu geçti. Bugün menüde makarnalı karides var. Sarımsakları ufak ufak dilimleyip karideslerin üstüne bir güzelce atacağız. Karnımız acıktı. Yol yorgunuyuz. Bugün İspanya-İngiltere maçı var. Avrupa Şampiyonası. Bir yandan da onu izleyeceğiz. Belki de nargile tüttürürüz. Çayımızı içeriz manzaraya karşı. Gördüğünüz gibi. Birazdan karideslerimizi pişireceğiz. Şöyle makarnalarımızı suya vereceğiz dostlar. Böyle. Tam İtalyanlar gibiyiz. Bir yandan da gördüğünüz gibi karideslerimiz pişiyor. Güzelce sarımsakları atıp onun üstüne de tereyağı, mis gibi akşam yemeği. Karideslerimiz pişmeye başladı dostlar. Bunları makarnayla güzelce birleştireceğiz. Evet dostlar, yemeğimiz hazır. Güzel oldu gibi geliyor bana. Salata da yaptık yanında. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Şöyle güzel bir gün batımının eşliğinde yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet dostlar, Avrupa Şampiyonası'nın finalini izliyoruz. Şöyle güzel manzara eşliğinde. Havada serinledi. Güzel bir maç olur umarım. Bizler İspanya'yı tutuyoruz. Umarım İngiltere yenilir. İspanya şampiyon olur. Şimdi akşamın tadını çıkarma vakti. Kamp yerleri akşamları o kadar güzel ve sessiz oluyor ki bu saatler günün yorgunluğundan sonra en sevdiğim saatlerdir. İnsanın içi huzurla doluyor. Çevrede sadece gece hayatını sürdüren hayvanların sesini duyuyorsunuz. Günaydın dostlar. Cemal hala uyuyor. Kira da uyandı ama o da tembel. <laughs> Uyumak istiyor hala. Cemal mışıl mışıl uyuyor. Hava bugün çok güzel gördüğünüz gibi. Bayağı güneşli. Güzel bir gün bizi bekliyor. Biraz sağa solu gezip sizlere güzel görüntüler, manzaralar aktaracağız. Güzel bir kahvaltıdan sonra gezintiye çıkacağız dostlar. Şöyle enerji depolayalım biraz. Cemal de anca uyanabildi. Hava gerçekten çok güzel bugün. İsviçre böyle daha güzel oluyor. Hava bugün inanılmaz sıcak dostlar. otuz üç derece rahat var. Ekranda gördüğünüz gibi buranın iklimi palmiye ağacının yetişmesi için elverişli. İsviçre'nin bu kesimi ve güney tarafları Akdeniz iklimine sahip. O yüzden Jackie ile Cemal kamp tesisinde kalıp havuz keyfi yapmak istediler. Kira için de bu hava inanılmaz derecede sıcak. O yüzden bugün tek başıma gezeceğim. Biraz köyün sağını solunu sizlere göstermek istiyorum. Bir sene önce bu yerle ilgili videomuzu yayınlamıştım. Köyü karış karış gezmiştik. Hatta karşıda görmüş olduğunuz dört kanton gölünü de vapurla gezdik. Onun da ayrı bir videosu var. Dünyanın en eski raylı sistemlerinden biri olan Rigi Demiryolu'yla Rigi Dağı'na da çıktık. Onun da videosunu çekmiştik. Onlar da çok hoşunuza gitmişti. Tabi izlemediyseniz bu videoları daha sonra izleyebilirsiniz. Bunları bu videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Hepsinin linkine teker teker tıklayıp daha sonra izleyebilirsiniz.
Evet dostlar, bugün menüde kanat var. Jackie kanat sevmediği için ona sosis yapıyoruz. Tavuk sosis. Oh, bunlar da mis gibi kızarmaya başladı. Onun yanında şöyle gördüğünüz gibi soslu kuşburnu var. Biraz sebze iyidir. Ayrıyetten el yapımı patates kızartması. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da mis gibi pişiyor. Biraz uzun sürüyor ama ayrıca soframızda bir de şöyle mevsim salatası var. Oh, bu da çok güzel görünüyor. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Güneş de batmak üzere. Güzel bir hava var bugün. Şöyle mis gibi birazdan pişmek üzere. Eskiden kanadı insanlar ucuz diye yiyordu. Şimdi gerçekten ağzının tadını bilenler yiyor.
Evet dostlar, soframız hazır. Afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Kira da oturuyor orada. Onun da yemeği hazır. Und schmeckt? Genelde yemekleri ben yaparım. Toplamasını ve diğer bulaşık işlerini de Jack ile Cemal yapar. Tabi Cemal kamp yerindeki çocuklarla oyun oynuyor, kaçtı. Neyse, bugün Jack'i onsuz idare edecek artık. Bu sabah hava biraz kapalı dostlar ama ilerleyen saatlerde havanın açacağı yazıyor. Bu kamp maceramız boyunca sizler için birçok köyü ziyaret ettik ve bu yerleri detaylı bir şekilde çektik. Bu gezilerimizin videoları çok yakında kanalımızda olacak. Hepsi gözünüzü gönlünüzü hoş edecek cinsten diyebilirim. Sizlere tadımlık gittiğimiz gördüğümüz yerleri göstermek istiyorum. Sizlere dostlar bu kamp yeriyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Eminim birçoğunuz bu kamp yerinin günlük fiyatını merak ediyordur. Kamp yerinin fiyatı ayırdığınız yere, kişi sayısı ve geleceğiniz araca göre değişkenlik gösterebiliyor. Çünkü burada karavanla kamp yapmak dışında çadır kurma şansınız da var. Ayrıca bungalov tarzı küçük kulübeler ve pansiyon tarzı odalar da kiralanabiliyor. Bizler iki yetişkin, bir çocuk, bir köpek, bir karavan ve bir araç için günlük yetmiş frank civarı ödedik.
İsviçre genelinde karavanlı kamp fiyatları üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı. Çadırla kamp yapmak tabii ki daha uygun. Ödediğimiz yetmiş frankın içinde elektrik, su dahil tesisin bütün imkanlarından faydalanabiliyoruz. Havuzundan tutun, duşlar, tuvaletler, dinlenme odaları ve bulaşıkhaneye kadar her şeyi kullanabiliyorsunuz. Tesisin içinde bulunan çamaşırhanedeki çamaşır ve kurutma makinesini ise birkaç bozuk parayla kullanabilirsiniz. Detaylı fiyat listesi ve geriye kalan bütün bilgilere ulaşmak istiyorsanız ekrana yansıttığım web sitesinden bunlara ulaşabilirsiniz. Bunun dışında aklınızdaki bütün soruları, merak ettiklerinizi bu videonun altına soru olarak yazabilirsiniz. Görüşlerinizi de merak ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili dostlar. Umarım bu güzel görüntülerle gözünüzü gönlünüzü hoş edebilmişizdir. Bu maceramızın devamı gelecek. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, eşinizle dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Güzellikler güzel insanlarla paylaşınca çoğalıyor. Sizlerin de bu yerle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmanızı öneririm. Şimdilik bu kadar sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İsviçre'nin en güzel köylerinden biri olan Vitznau'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar.